Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. 2021 yılında portföyümün getirisi ve borsaya yatırım stratejim. Selamlar arkadaşlar. Burada uzun vadeli hisse senedi portföyümün 2021 yılını nasıl kapattığı ile ilgili detayları paylaşacağım. Borsaya yatırım yapan veya yapmayı düşünenler için faydalı bir içerik olacağını düşünüyorum. Bu nedenle de sonuna kadar izlemenizde yarar görüyorum. Bist 100 endeksinin son bir seneyi %24 getiriyle tamamlamasından ötürü 2021 yılında portföyümden elde etmiş olduğum %48'lik getiriyi başarılı buluyorum. Portföyümde yer alan hisselerin tamamının Bist Sınai yani sanayi endeksinde yer almasından ötürü bu endeksin son bir senedeki performansına bakıyorum ve %44 yükseliş gerçekleştirdiğini görüyorum. 2021 yılında gram altının getirisi %69, doların getirisi ise %78 olduğunu varsaydığımda maalesef uzun vadeli borsaya yatırım portföyümden elde etmiş olduğum %48'lik getiri beni tatmin etmiyor. Borsanın anormal yükseliş zamanında portföy getirisinin %85'lere çıktığını da hatırlatmak istiyorum. Beni sene başından beri takip eden izleyicilerim iyi bilir. Uzun vadeli hisse senedi portföyüme aslında 16 hisseyle başladım. Ancak uzun vadeli borsa yatırımı için 16 hissenin çok mantıklı olmadığına ve bu sayıyı mutlaka azaltmam gerektiğini düşündüm. Portföyümdeki hisse sayısını 7'ye düşürerek çok daha hızlı yol kat ettiğimi düşünüyorum. Zaten portföy getirisinin %48'lerde kalmasının en önemli sebebi şirket sayısını düşürmeye çalışmam ve zararına da olsa hisseler ile vedalaşmam oldu. Çok fazla hareket etmediğim zamanlarda çok daha iyi getiriler elde etmeyi başardım. Uzun vadede borsaya yatırım stratejim ve portföyüm ile alakalı kapsamlı bilgilendirmeye geçmeden önce içeriğimi beğenip kanalıma abone olarak bana desteklerinizi iletebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Portföyüm ile alakalı sizlerden de mutlaka bir yorum bekliyorum. İşte detaylar. 2021 yılında portföyümdeki en iyi getiriyi Aksarklık gerçekleştirdi. Tam %90'lık mükemmel bir getiri sağlayan şirket Sasa'nın gölgesinde yükselişe devam ediyor. Şirketin halen ciddi yatırımlar gerçekleştirmesi beni bu şirkete yatırım için daha fazla motive ediyor. 2021 yılında en iyi getiri sağlayan ikinci şirketin %60'lık yükselişi ile Şişecam oldu. Birçok uzun vadeli yatırımcısını çok fazla bekleten ancak sonunda sabrın meyvesini vermeye başlayan Şişecam hisse senedinin 2022 yılında da beklentilerim oldukça fazla. Temettü canavarı olan Ereğli ise bana 2021 yılında %59'luk getiri sağladı. Demir çelik fiyatlarının önümüzdeki dönemlerde de ciddi bir şekilde yükseleceği hesaba katıldığında Ereğli'den önümüzdeki dönemde de beklentim bu sene sağladığı getiriden daha fazla sağlayabilmesi. Ereğli %48 getiriyle Enka İnşaat, %41 getiriyle Ford, %36 getiriyle Vestel Beyaz Eşya ve %9'luk getiriyle Alkin Kimya takip etti.
2021 yılında portföyümde beni hayal kırıklığına uğratan tek şirket oldu. O da Alkim Kimya. Enflasyonun dahi altında bir getiriyle yılı tamamlayan şirkete üretmiş olduğu ürünlerden ötürü çok fazla güveniyorum. 2022 yılında 2021 yılını telafi edecek bir getiri sağlayabileceğini düşünüyorum. Şirketin özellikle %35 öz sermaye karlılığına sahip olması beni cezbediyor. %18 yıllık net kar marjına sahip olan Alkim Kimya'nın hali hazırdaki fiyatı ile güncel temettü verimliliği sadece 2.62 oldu. Uzun vadeli portföyümdeki her şirkete en az 36 ay yani 3 sene elinde tutacağım sözünü verdiğimden dolayı Alkim Kimya hisse senedini her düşüşte almaya devam edeceğim. Alkim Kimya dışında beni hayal kırıklığına uğratan bir şirket olmadı. Vestel Beyaz Eşya'yı zaten 2 veya 3 ay önce o portföyüme eklemiştim. Buna rağmen hisse 2021 yılında %36 performans gösterdi. Temettü zamanında da beklentim Vestel Beyaz Eşya'dan oldukça fazla. Portföyümün son 12 aydaki performansına baktığımda 5 ayı zararda kapattığı görülmekte. Düşüş yaşanan aylarda daha fazla eklemeler yapmayı başarsaydım şu anki portföy getirim çok daha yüksek olabilirdi. Önümüzdeki süreçte bu hususta da daha dikkatli olacağım. En iyi getiriyi %26 ile Kasım ayında gerçekleştirmiştim. Son ayda portföyümün getirisi %6 bandına ilerlemiş. Uzun vadede borsaya yatırım yapılıyorsa portföyden elde edilen getirinin altın, döviz, mevduat ve BIST 100 endeksinin getirisinden yüksek olması amaçlanmalıdır. Aksi takdirde harcanılan zamana da yazık olacaktır. Ben 100.000 TL işini geçtiğimden dolayı çeşitlendirmeyi artıracağım ve altın, coin gibi yatırım araçlarına da düşüşlerde alım yapacağım. Bu şekilde daha dengeli bir getiri elde edeceğimi düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte Fed'in faiz artışına gitmesi doları artıracağı için gram altının fiyatında da anormal yükselişler gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Portföyümün ortalama temettü verimliliği 5.4. Bu verimliliğe göre 2022 yılında en az 7825 TL temettü geliri elde etmem gerekiyor. Şirketlerin temettü kararları tam olarak belli olmadığından yorum yapamıyorum ancak çok büyük ihtimalle bu seneki temettü gelirim 10.000 TL'yi bulacak. 143.000 TL'lik portföy için 7825 TL temettü geliri az diyebilirsiniz. Ancak benim borsaya yatırım stratejimde sadece temettü verimli yüksek şirketler değil, aynı zamanda büyüme odaklı şirketler de yer alıyor. Bilindiği gibi bazı şirketler büyümeye odaklandıkları için de düşük temettüler dağıtabilmektedirler. Önümüzdeki 5 yıllık süreçte hedefim en az aylık asgari ücret kadar temettü geliri elde etmek. İstikrarlı bir şekilde yatırımlarımı sürdürmeyi başarırsam bu hedefime beklediğimden çok daha kısa bir süre içerisinde ulaşabileceğimi düşünüyorum. Bu arada temettü hesaplaması için temettühisseleri.com adresinden faydalandığımı da belirtmek istiyorum.
Portföyümde yer alan 7 şirketi 11'e çıkartmaya amaçlıyorum. Ancak hangi şirkete almam gerektiği hususunda emin değilim. Aklımda Sasa ve Hektaş var ancak bu şirketlerin yüksek borçlulukları ve FKB piyasa değerlerinin çok yüksek olması benim yatırım stratejime ters. Ancak bu iki şirketin gerçekten kaliteli bir hikayeye sahip olması alım yönümde karar almamı sağlayabilir. Bir diğer eklemeyi düşündüğüm şirket ise İskenderun Demir Çelik. Daha öncesinde bu şirketi eklemememin en önemli sebebi Ereğli'nin portföyümde yer alması. Yine benim borsaya yatırım stratejimde maalesef aynı sektörden iki şirkete yer vermek yok. Ancak İsdemir hissesinin düşük halka açıklık oranı ve yüksek temettü verimliliği beni fazlasıyla cezbediyor. Beğendiğim diğer şirketler ise sırasıyla Orge, Alka, Ege Seramik, Bantaş, Fade, Tezol ve G hisselerini beğeniyorum. Finansal durumlarını beğendiğim bu şirketlerden bir tanesini uzun vadeli portföyüme eklemeyi de düşünüyorum. 2021 yılında portföyümde çok fazla ekleme çıkartma yaptığım için maalesef getirim beklentilerimin dışında kaldı. Tek teselli BIST 100 endeksinin getirisini portföyümün geçmesi oldu. 2022'de portföyümde çok fazla hareket etmeyi düşünmüyorum. Bu nedenle de elde edeceğim getiri çok büyük ihtimalle 2021 getirisini sollayacak. Portföyümdeki getirileri hesaplarken özellikle gram altın getirisiyle kıyaslamak zorundayım. Çünkü borsadan önce yatırımlarım tamamen gram altındaydı. Açıkçası bu seneki altın yükselişi en çok beni acıttı. Ama halen borsaya inancım tam ve uzun vadede döviz ve altın getirisinden daha fazla getiri elde edeceğimi düşünüyorum. Borsaya yatırım stratejimde sadece sanayi şirketlerine yatırım yapmak geldiğini hatırlatmak istiyorum. Banka hisseleri veya hizmet sektöründe yer alan hiçbir şirket ile ilgilenmiyorum. Benim tek amacım borsada sanayi şirketlerine yatırım gerçekleştirmek var. Sanayi şirketlerinin işleyiş mekanizmasının çok daha basit olması bu tercihimde etkili oldu. Böylelikle portföyüm ve borsaya yatırım stratejimle ilgili sizleri bilgilendirmeye çalıştım. Sizlerin de portföyüm ile alakalı yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Bu tarz hizmetler almak istiyorsanız SPK'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.